Ka- Karan, doğru olanı yaptın oğlum.
Bütün aşiret burada olacak.
Ve herkes benim Karan'ın resmi nikahlı eşi olduğumu öğrenecek. Benim senelerce hayalini kurduğum şey gerçekleşecek.
Tebrik ederim Semacığım.
Bu nikahın ilanıyla geri dönüşü çok zor bir yola girdin. Ve bu seni mutsuz ediyor. Yüzünden belli. Çünkü senin aklında hala Ceylan var. Hala onu seviyorsun.
Nereden çıkartıyorsun bunları Can?
Bak bu ne biliyor musun? Karan'ımın nikah merasimi davetli listesi. Bir bakalım burada kimin adı yok. Haftaya davet olup bitene kadar ayak altında ortalıklarda dolaşmayacaksın.
Buraya geleceğini adım gibi biliyordum. Şimdi seyret bakalım. Gördüğün üzere kocamın yanında ben varım. Belki sadece bu gece değil, bundan sonra her gece de ben olacağım. Buna alışsan iyi edersin.
Kuma yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.